Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizinle beraber hemen farklı bir içerik ve farklı bir normale göre farklı bir oyunla devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yapacağımız şey şu. Giriyoruz Brawl Stars'ta. Şu an rastgele bir karakterle maça gireceğiz ve bizi öldüren karaktere dönüşeceğiz. Eğer kimin öldürdüğünü bulamazsak aynı karakterle tekrar maç yapacağız. Ay e, oyun oynayacağız işte. Şimdi arkadaşlar bin kupa Kenji falan var. Şimdi en yüksekten mi başlasam en düşükten mi? En düşükten başlamam ama en yüksekten de başlayamam. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Ben baş kapatacağım gözümü. Rastgele bir futbolcuda elimi durduracağım. Hangi futbolcu gelirse artık. Bir dakika şunu sabitleyeyim. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, ay pardon, dur bu değil değil. Elim yani buna elimle dokunuyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın. Ya bu da gelmez ama ya. Of. Neyse. Oynayalım bakalım. Evet arkadaşlar, farklı bir konseptle bugün karşınızdayız. Bismillah. Arkadaşlar biraz önce e, Kenji'de şey yaptım bu arada, haberiniz olsun. E, ünvan üç yaptım, yani ünvana kadar açtım. Altın üç yaptım. Ünvanı da açtım. Diğer e, şeyleri de açtım ve aldım. Kenji benim en sevdiğim karakter. Profilimde niye Kenji yok? Çünkü arkadaşlar ben bir şey koyulduğunda değişmesini sevmiyorum. Ee, o yüzden bu hala duruyor. Yoksa bu en sevdiğim karakter. Ee, çoğu insanın olmadığı gibi benim de değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz çok güzel ilerliyor. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, videomuz çok güzel ilerliyor. Bu video sizinle beraber farklı bir içerik yaptım. İnşallah like atıp abone olmuşsunuzdur ve olacaksınızdır. Sen mi geldin? Sen mi geldin?
Ben niye bu aksesuar aldım? Aa, Gray öldürdü beni. Arkadaşlar ama maalesef şöyle bir kötü haberimiz var. İnternetin işini açayım. Ee, ışığı da var. Niye böyle karanlık? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bende Gray yok. Şimdi normalde olmayınca satın alıyorlar ama arkadaşlar benim onu yapacak bir şeyim yok. Yani e, bütçem yok, öyle söyleyeyim. Çocuğum çünkü. O yüzden e, farklı bir içerik yapıp en yüksek kupalıyla mı girsem? Evet. Efendim. Ama yok, bu bin kupa ya. İkinci en yüksek kupayla giriyoruz.
Back on the grind.
Edgar, Edgar.
Boring.
Giriyoruz arkadaşlar. Bam, bastık. on beş maç yapalım arkadaşlar. Böyle böyle gitsin. Şu an ikinci maçımıza ya da on maç. on maç ya, on daha iyi. on maç yapacağız. Birinci maçımızı yaptık.
I could do this if I wanted to.
Ya da öyle bir sayı belirtmiyor ya. Ee, uzun zamandır Edgar oynayamadım kanka. Hop. Fang beni öldürebilir. Kaçalım o yüzden orada. Ama tamam, burada bekleyelim biraz. Çünkü arkadaşlar bir kupadan da düşmek istemiyorum.
You wanna brawl?
Hmm, bu kadar bir şey olur mu? Aa, internet çekmiyor. Niye?
Get away from me!
Kaç, kaç, kaç. Ya beni bir sal ya. Ölürsem kötü olur arkadaşlar şu an ya. Ölürsem kötü olur. Şuraya ben salçam mı? Kim kimi öldürürse oraya salçam. Hop, hop, hop.
Leave me alone!
Hop, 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 hop. Aa! Rico öldürdü ya. Değil mi? Rico öldürdü galiba. Of, ne oldu bugün ya? Rico gel. Gel aslında. Rico. Rico var da nerede acaba? Yok lan, bu kadar aşağı değil ki. Kaçırdık acaba. İhtimal. Le. Ha.
Bir maç bununla girelim arkadaşlar. Çok da bir sıkıntı karakter yok ya arkadaşlar. Aa, o Edgar'ı bu. Ya Dynamike şu Edgar'ı sıkıştırsana. Ya yok arkadaşlar, internet çekmiyor. Yok çekiyor aslında. Niye internet çekmiyor ki şimdi? Allah Allah. Dur arkadaşlar, başka bir odaya geçeceğiz. Bekleyin arkadaşlar, geçelim. Arkadaşlar arka planımız değiştiği gibi e, odayı değiştirdim. Bu da davet etti. Tekrar Kore'ye girdim çünkü arkadaşlar yok. Yani deminki maç sayamam arkadaşlar. İnternet gitti geldi gitti geldi. O yüzden siz de beni maruz görün diyorum. Allah razı olsun. Arkadaşlar buna bastığım an çok yük olmayan birisini öldürebilirim. Arkadaşlar hissettim bu sefer birinci olacağım. Neyse bu tarafa, şu tarafa gidelim de. Çok ama birisini alırım kesin. Bunların yok yerini daha var. Şu arkadaşımda bir çok var. Ya sal be beni. Arkadaşlar kamera böyle sallamıyor. Elimde tutuyorum çünkü. Benim sallanmıyordu çünkü. Neden? Çünkü şeyde tutuyordum. Hmm.
Of, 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 of. Beşimiz mi kaldı? Hayır. Of, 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 of.
Super rare.
Of arkadaşlar. Of.
Super rare.
Biri öldüreceğim ben. Biri daha var.
Let's time to turn that frown further down.
Of, Biriye tıkladık.
Unicorn power activate!
Sonra tıklayalım. Tekrar o zaman bir Aa. Birisini de para harcayamam. Lan. Gümüşçüye düşmüşüm. Ya ben elmastım. Neyse. Yapacak bir şey yok da. Ya sezon bitti ya. O yüzden. Tamam.
Ain't no valley low.
Aa ben biriyim. Dur. Onu unuttum. Biraz da defansif oynamam lazım.
The bitter taste of disgrace.
Evet, biri en güzel kaçacaksınız. Öyle basit. Bu kadar basit. Bu bu da alırsam tamam.
Sour, not sweet. Enjoy your defeat.
Arkadaşlar bota falan basmayacağım çünkü ee, zaten olmayan karakterleri geçiyoruz. Bir de onu geçersek olmaz yani. Hop.
Oh, the bitter taste of disgrace.
Oğlum onunla kazanamadık. Biriyle kazanırsam var ya. Hop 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 hop.
Oh, it's the rainbow!
Son kişi. Hadi beni birisi öldürsün ya. Ben biriyle oynamak istemiyorum. Ama tabii ki elimizden gelen öldür. Edgar öldürürse olmaz.
Art is
Edgar'ı ölemem. Hop hop hop. Lan. Hop.
Hop. sekiz yüz gel. Devam.
One self-destruction.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz çok güzel ilerliyor. Bugün arkadaşlar videomuz çok güzel ilerliyor. Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık oldu. Galiba en son Berry'e dönüşmüştük ee, ve Lumi'ye kaybetmiştik. Savaş günlüğünden baktım, öyle gözüküyordu. Ama e, burada be, bende Lumi de yok. O yüzden e, mecbur bir kere daha şeyle oynayacağız. E, neydi, Berry ile. Ben de Berry'yi sevmiyorum ama mecbur oynayacağız yani. Son bir kez daha Berry ile oynayalım. Sonra da sonra da hemen kaybedersek yeni karaktere, kaybetmezsek Berry'e dönüşelim. En son evet, Berry Lumi'yle ben kaybettim.
Great. Time for more humiliation.
Hatta on üç Edgar'ı öldürmüştük. Bunu da vur vur ben nasıl öldüreyim baba ya.
So many emotions. Stop horsing around.
Ah, öldürdük. Kim öldü ki? Ya ben de mister P yok. Berry'yle devam etmeyelim. O duvara geçelim çünkü Berry'yle çok oldu.
Ain't no valley low enough.
Ya da neyse böyle.
So awesome. This is so lame.
Arkadaşlar benim evde onu görün şimdi. Çok çok ıslandım. Gel.
Can't believe I have to do this.
I'm number one, baby. Top of the world. I'm number one, baby. Top of the world.
Çok yükseldik. Biraz bekleyelim. Bin kupadayız çünkü. Ya o klon mu yoksa takım mı olmuşlar? Takım olmuşlar, çok sinirlendim. Ya kardeşim bir oyunu düzgün oynayın da. Yani çöp. Neyse. Yani takımlaşacaksan, hile yapacaksan niye oynuyorsun yani bu oyunu?
Eğer yapamıyorsan yüksek kupalı karakterle girme. Düşük kupalı karakterle gir. İnan kazanırsın. Ya illa yüksek kupayla gireceğim diye bir şey yok sonuçta. Öyle bir kural yok bildiğim kadarıyla. Ben bunu koyayım Allah. Çok kolay oldu. Oğlum ben bak dokuz yüz kupayım. Ya zamanında bayağı çıkmışlığım var yani ama bilmem. Yani yani bak ben buraya girerim ama üstü kaçar. Kaçarsa da çok kötü olur. Hocam ya ben de biliyorum. Yok öyle. Diğer kişi kim? Aa, Leon. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop dur dur dur. Ve Edgar, Edgar. Bunda acımayacağım dedim. Kaç kupa kazandım? on kupa kazandım, sekiz yüz seksen üç oldu. Böyle yaparlar adam işte. Bunda da ünvanı geliyorum, az kaldı. Neyse az kalmadı gerçi de. Yani altın iki oldum. Altın birden çok kadar. Ee, size kasmanın ko-, e, kolay yolunu söyleyeyim mi arkadaşlar?
Boring.
Ee, şey yaparsanız
Leave me alone.
e, e, bu oyunu kaybedeceğim arkadaşlar. Şunu yapamadım. Can mecbur arkadaşlar. Gümbür gümbür. Adam el prim almış. üç maç arda arda kazanırsan bitiyor bu arada. Yani her, hep bitiyor. Kazanırsan da bitecek ama mesela diyelim ilk el e, kazanırsan ilk el bitmeyecek tabii ki ama yani mesela şöyle söyleyeyim. beş maç yaptık. Yaparsak bu video biter mesela. Ama baktık olmuyor. Mesela on maç yirmi maç yaptık.
Big yikes.
Olmuyor. O zaman değiştiririz diyeceğim ya. Tutsam benim niye yerim belli oldu. Heh. Yaptım ben. Ben şey yapamayacağım diyeceğim mi?
Don't touch the scarf.
Bak. Su. Git kardeşim.
Get away from me.
Ah. Ölüyorum lan böyle fazla pozisyon ölemem. Lan. Lan Sütü. Lan git git lan lan lan.
Su var ya bence. Neyse.
Boring.
Biraz belediye yakında az kaldı da. Ne oldu kutu? Son artık. Of ya of. Şu benim çok kötü arkadaşlar, yardım olacağım. Ben sizi hiç taşıyamıyorum. Bakalım. Şöyle. Evet, farkında mıyım? Farkında mıyım? Aa, dur lan şunları açalım. Bakın. Bunu açalım. Bir efsaneye kadar ulaşmış mıyım? Ulaşmışım. Oo, bu, bu benim efsanevi hediyesini de açıyorum.
Rare.
Allah, hadi hadi. beş yüz kredi falan.
Don't mess with the bull!
Çok mutlu oldum. Ya kardeşim. Ya konuşmak istemiyorum. Vallahi. Bir dakika. O şey aklıma geliyor. Of. Beş yüz iki yüz değil mi? Şuraya kadar gelsem bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi aşama atlayacağım. Ee, şey yedi aşama, on aşama falan geliyor maksimum. Yok hacı bu bir ay max, bir ay sonra. Neyse. Ya ben ne diyecektim? Bir de bir de. Belki beğenmişsiniz. Neyse. Yani şu şöyle ileri ileri gelebiliyorum ama da yapamıyorum. Ben şeyleri bilmek tercih etmiyorum arkadaşlar. Dur, şunları al artık. Ya tabii güzel bir şey ya. Ya adam nasıl ölür diye ulti basmadım. Sekildik Allah belanı.
İki çok nerede bizim? Bizim piyano nerede? Bizim yapıyorsun ya. Neyse buradan bir şey olmaz. Sen dört yaptın ya. Hatırlıyorum ben de. Değil mi? Arkadaşlar bu arada bugün kupa kasmak için de bir taktik söyleyeyim. Bu son maçımız olabilir bu arada. Çünkü yirmi iki dakikalık bir video oldu. Arkadaşlar kupa kasmak için tüm karakterinize belli bir kupa e, düzeyi belirleyip o kupaya çıkarmaya çalışın. Benim kupa düzeyimi söyleyeyim mi size? Söyleyeyim. dört yüz kupa. Şu an mesela Pro dört yüz yapacağım. Ondan sonra şeydi, Mendy'yi böyle böyle hepsini yaptıktan sonra hedef beş yüz olacak. Başlayacağım hepsini beş yüz yapmaya. Böyle böyle yapınca yapınca benim kupa olacak çok yukarıda. O kayıt gidebilir arkadaşlar. Bu son maçımız. Daha sekiz bit çıktı burada. Kazanmam, kazanırız, kazanırız inşallah. Ama son maç yani her türlü.
Player one, get ready.
Ama bu çok çok fena kutular alıyor. Yani bir süre dolayı biraz cephanesi yavaş oluyor sadece. Çok güzel. Hayır ama hayır ama. Hadi gerçek hayran. Bak sen. Nasıl de. Evet, ya. Gerçek hayran oldu. Ve Meeple'a öldük. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün çok bir şey oynamadım zaten. Ama son bir şov yapayım. Gel buraya. Bizim Edgar Reis.
Wow, boring.
Son maçımıza da giriyoruz. Final round diye en yüksek ikinci kupa karakterin Kenji'yi riske atamam çünkü Kenji'yi yükseltmem lazım. Birkaç taktik biliyorum, on, onları yaparak yükseltmem lazım Kenji'yi. Yoksa eğlenmeyiz yani.
I could do this if I wanted to.
Bakın şu şu alayım. O zormuş. Alayım. Hop. sekiz bin yedi yüz oldu. Şimdi alırsın. Hop. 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 Edgar, o Edgar para biraz. Yapacak bir şey yok ya. Ama şurada kesin. Hop hop hop. Hop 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 hop. Çok çok iyi kaçtı. Biliyorum orada bir olduğunu. Birinci olmam gerek.
Ultiyi basıp onun üstüne atlasam mı? Düşünmem lazım. Ulti kaç o? Ben kaç var? Altı. İndirebileceğim. Messi şey yapmam lazım.
Leave me alone.
Zaten biraz ilerlemesem lazım. Diyecektim. Dört olduk. Yok beş olduk. Neyse arkadaşlar beşinci olduk. Çok kaybetmedik hiç olmazsa videomuzu burada bitiyor.
Can't believe I have to do this.
Görüşürüz.